Merhabalar, ismim Gülay Bilgin, fitness ve pilates eğitmeniyim. Bugün Özge Ulusoy'un programına konuk oldum. Fitness ve pilates üzerine çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere.
Kadınca TV'de yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Pilates ve Fitness eğitmeni Gülay Bilgin. Gülay Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum Özge Hanım. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler.
Harika.
Şimdi Pilates'in temel amacından başlayalım aslında. Bir eğitmen olduğunuz için ilk oradan konuya girebiliriz.
Tabii ki aslında yakından da takip ettiğim için sizler de çok daha net bilirsiniz.
Hı hı.
Aslında Pilates'in amacı çok yönlü bir amaç. Pilates tamamen kişiye ve fiziğe endeksli, postürel duruşu tamamen destekleyen, kas onarımı ve iskelet yapısını aslında büyük oranda destekleyen bir yöntem, bir egzersiz türü.
Hı hı.
Çok amacı var, çok faydası var. Geçmiş dönemden bu döneme baktığınızda aslında fazlasıyla gelişen önemli aletlerle ya da fitness'a çevrilerek işlemle yaptığımız fitness sürecinde de desteklediğimiz bir alan.
Hı hı. Siz kaç yıldır sporla ilgileniyorsunuz eğitmen olarak, uzun yıllar?
Uzun yıllardır aslında yaşam tarzı diyebilirim ama son 3 yıldır tam anlamıyla butik bir alanda yürüttüğüm, antrenörlüğünü yaptığım bir sektör haline dönüştü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki pilatesi kimler yapamaz? Daha doğrusu kimler yapmamalı?
Yani herkes yapmalı aslında, bu sorunun cevabını böyle verebilirim.
Hı hı. Değil mi? Bir kısıtlama yok.
Kesinlikle bir kısıtlama yok. Burada parantez açarak ilerleyeceğim tabii ki. Kronik rahatsızlığı ya da omurilik aslında rahatsızlığı, travmatik rahatsızlığı olanlarla birlikte doktorların da aslında önerdiği pilates ya da yüzme. Dolayısıyla bir kısıtlama söz konusu değil.
Hı hı.
Fakat 7'den 70'e kişiye özel bir program olduğu için 7 yaşındaki bir çocuğa da ya da 70 yaşındaki bir kadına ya da beyefendiye de kişiye özel planlama yaptığımızda herkesin uygun bir şekilde yaptığını gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı. Evet, aslında zaten hani Joseph Pilates ilk bu işi yapmaya başladığında aslında bir tedavi yöntemi olarak yapılmış.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi de herhangi bir sakatlıkta fizik tedavi uzmanları da öneriyor, değil mi? Mesela siz bu konuda da eğitim veriyor musunuz? Yani fizik tedavi olarak yapılan pilates bir tık daha farklı anladığım kadarıyla. İşte fıtığı olan, işte dizinde problem olanlara.
Evet. Hı hı.
Siz bu konuda da Danışanlara yardımcı oluyor musunuz?
Tabii ki şöyle, fizik tedavi çok bambaşka bir branş, bambaşka bir alan.
Tabii ki.
Dolayısıyla da bütünsel çalışmak tercihimiz. Öncelikle hekim kontrolü dahilinde bir reçete ya da görüntüleme noktasında bir MR.
Tabii.
Bunu görmek şartıyla.
Hı hı.
Ama fizyoterapistlerin bu anlamda çalıştırmış oldukları belirli aletler var. Sonrasında belirli açılar, aynen öyle.
Ek olarak. Yardımcı tedavi olarak.
Kesinlikle açılar oluştuğunda, işte bir skolyozu varsa, menisküs varsa, kronik farklı rahatsızlıkları varsa sonra bizler devralmalıyız.
Hı hı.
Yine aynı şekilde tabii ki pilates noktalarında eğitmenin tamamen anatomik yapısını bilmesi ya da bu tür konularda tecrübe etmesi ya da eğitimlerini alması, omurga, omurilik, işte olabilecek diz, eklem rahatsızlıklarına karşı bir eğitim sürecinden geçmeli ve bu da bilinçli olduğu sürece kesinlikle entegre şekilde ilerleyebiliyoruz.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Pilates özellikle son yıllarda işte birçok farklı spor dalıyla birleştirildi sizin de dediğiniz gibi ya da yeni aletler eklendi, yeni şeyler bulundu. Yani ilk haliyle kalmadı. Dolayısıyla eğitmenlerin sürekli farklı bir şey için aslında kendine yatırım yapması gerekiyor değil mi? Siz bu konuda uzmanlaşmak isteyenlere ne tavsiye edersiniz?
Kesinlikle. Şöyle ki bence zaten tüm branşlar birbirine entegre, fakat her bir alet ya da çalışmış olduğumuz atletik performans olabilir, fitness olabilir, dumbbell'la ya da kendi vücut ağırlığınızla da bunların bir bütün olduğunu aslında göstermeliyiz.
Hı.
Sadece şunu söyleyemeyiz. Pilates bir kadına yönelik bir alettir.
Değil tabii ki.
Kesinlikle de cinsiyet ayırtı etmeden kadın erkeğin de uygulayabileceği, yaş da ayırt etmeden uygulayabileceği bir alan sevdirerek göstermek lazım ki biz artık ona döndük.
Hı hı. Etmeden. Yaş da çok etmiyor. Evet. Hı hı.
Bodybuilding, yani vücut çalışanların da artık buna ihtiyacı var. Dünyaca ünlü isimler var biliyorsunuz.
Kesinlikle. Esnemek için de. Hı hı.
Fasyal ve kas yapılarından kaynaklı hiçbir şey yapmıyor. Bugün olimpik koşucu ya da yüzme, bir kere o noktada özel antrenman teknikleriyle birlikte pilates ve jimnastiğin hayat bulmuş haliyle kişi bir adım önde olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da fitness'la kombine, yani aslında pilates bir spor diyemeyiz, egzersiz tarzı.
Hı hı. Egzersiz. Hı hı.
Spor fitness ağırlığında birleştirdiğimizde kişinin her anlamda sonuç alması kaçınılmaz oluyor.
Hı hı. Peki siz aynı zamanda fitness eğitmeni de olduğunuz için ikisinin arasında bir böyle hani etki, sonuç alma gibi bir kıyaslama yapmamız gerekirse hani hangisi daha hızlı sonuç verir, herkes fitness yapabilir mi? Biraz da fitness üzerinden bahsedersek.
Tabii ki siz bunu çok seviyorsunuz, bunu biliyorum, yakından da takip ediyorum.
Hı hı.
Şimdi ikisini eğer ortaklaşa götürürsek şunu söyleyebilirim. Pilates yaptığımızda biliyorsunuz ki incelme ve sıkılaşma evremiz, yani kasların aslında hayat bulmuş halini Vasküler sistemi de etkili çünkü yani kardiyo olmazsa olmaz, fitness olmazsa olmaz.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da öğrencilerimize ya da üyelerimize biz aslında sadece pilatesi değil, fitness yapılabilirliğini, kardiyonun bir bütün olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Kısa vadede değil, hayat bulmuş haliyle uzun vadede aslında hayatlarına katmaları için, bir adım önde olmaları için ya da yaş alıp hani baktığınız zaman 42'siniz ama 30 gibi görünmeniz için bence bir bütün.
Hı hı.
Buna beslenme de bir bütün aslında. Yani tek anlamla spor diyemeyiz.
Kesinlikle.
Bir geçmiş ve genelde 30 yaştan sonra insanlar farkına varıyor bu durumun.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama 40 yaş sonrası biraz daha farklı oluyor.
Kesinlikle.
Yani içsel, dışsal baktığımızda bir bütünüz. Spor yapmalıyız, doğru beslenmeliyiz, temiz beslenmeliyiz. Aslında su içmek gibi, uyanmak ve uyku halinde olmak gibi.
Doğru.
Spor böyle bir şey. Yani evet, aynen.
O rutinin içinde olmalı. Yani ekstra bir şey olmamalı spora gitmek. Yani nasıl uyanıp işte yüzümüzü yıkayıp dişimizi fırçalıyoruz. Geçen gün Çağla da bunu söylüyordu.
Kesinlikle, kesinlikle, evet,
O zaten hayatın bir yerinde var ya. Ben onu ekstra yapmıyorum. İşte yatmadan kitap okumak gibi, günde 1,5-2 litre su içmek gibi bir şey aslında.
evet, evet,
Özellikle 40 yaşından sonra, şimdi burada hazır konusu açılmışken bütün doktorların, bütün uzmanların artık hani sosyal medya elimizde olduğu için her şeyi duyuyoruz.
evet,
Kadınların özellikle işte perimenopoz dönemi ve menopoz döneminde mutlaka kas kütlelerini güçlendirmeleri gerekiyor. Çünkü kemik erimesi ve kas zayıflığı ile karşılaşıyoruz. Ben buradan yakın arkadaşlarım da hep aynı şeyi söylüyorum, izleyicilerimize de. Mutlaka fitness yapmakta fayda var ama doğru bir eğitmenle tabii ki, kendi kendimize değil.
kesinlikle, kesinlikle,
Peki o zaman şunu da sorayım. Pilates, böyle toplu pilates derslerini uygun buluyor musunuz? Çünkü pilates aslında çok bana göre birebir yapılması gerek. Maksimum 2-3 arkadaş belki bir hocayla çalışılabilir. Çünkü hocanın dikkatinin tamamen sizde olması gerekiyor.
evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Çok ileri gitmemekle beraber bu işin biraz ticaretinin arttığını düşünüyoruz ve federasyon da aslında biraz önlemlerini almaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat kesinlikle kişiye özel en fazla alabileceğiniz, yani kişiyi kontrol edebileceğiniz bir mekanizmada 4 cihazla işlem yapabilirsiniz. Bu 4 cihaz da yanınızda bir eğitmenin daha kontrol altında alınarak o egzersizi tamamlamanız gerekmekte.
Katılıyorum. Evet. Cihazlı değil de, yani normal, cihazsız da yapılıyorsa, yani yine işte topla mopla gene 4 maksimum olmalı değil mi?
Evet, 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 evet. Şöyle söyleyeyim, mat pilates'te bu biraz değişebilir.
Evet. Hı.
Sadece kişinin proporsiyonu, hikayesi, bir fıtığı varsa bence onları bir yere toplamalı.
Bir tık daha fazla. Hı. Evet işte.
Yani bir grup olacaksa eğer aynı hikayesiyle birlikte oluşabilen sağlıklı, evet, sağlıklı bir bireyi kıyaslayamayız.
Evet. Belki evet, hikayeleri, yaş grupları.
Aynı grupta olamaz ya da aynı grup dersinde olmamalı.
Hı hı. Hı hı.
Ama aletli pilates çok daha farklı olduğu için Özge Hanım, burada sağlıklı bir bireyi bile sakatlayabilecek bir noktada olduğu için risk çok büyük.
Tabii. Evet. Hı hı.
Bu nedenle kesinlikle 6, 7, 10 falan gibi böyle cihazlarla grup derslerini ben ve meslektaşlarım işinde çok iyi olanlar eminim ki önermiyor.
Yapılmaması lazım. Hı hı.
Dolayısıyla da bence kişinin de çok iyi bir sonuç alması için birebir ya da en fazla ikili diyet, hadi 3 olsun diyelim.
İkili, üçlü. Evet. Peki şeyi de çok merak ediyorum. Şimdi buradan hep söylüyoruz işte 40 yaşından sonra mutlaka bir spor dalın bir şey yapmaya başlayın. İşte ağırlık kaldırın, pilates yapın, şunu yapın, bunu yapın diye. 40 yaşına kadar hiç spor yapmamış bir insan için 40'tan sonra başlamak ya da işte 35'ten 50'den sonra belki başlamak.
Hı hı.
Şimdi izleyecek diyecek ki ben spor yapayım. Nasıl bir süreç olmalı o? Siz uzman olarak böyle şeylerle de karşılaşıyorsunuzdur. Nasıl izliyorsunuz?
Tabii hem öyle karşılaşıyorum hem bir hikayesi olan maalesef kadınlarda çok fazla kanser teşhisleri konulmaya başladı.
Ne yazık ki.
Hayatlarında hiç spor, hiç egzersiz, bir yürüyüş dahi olmayan üyelerimizle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bizler neler yapıyoruz? Öncelikle motivasyon. Yani bu işin başlangıç noktası motivasyonla başlıyor ki hiç bilmeyen biri için. Yapılabilir, kesinlikle olması gerekir. Hiçbir şey için geç kalınmamıştır. Çünkü birçok şeyin mücadelesini verdiği için hayatında özellikle hani cinsiyet ayırt etmiyorum ama kadınların yıpranma payı çok fazla olduğu için biraz onları böyle kucaklamak, çekmek ve yapabileceklerini göstermek için ısınma hareketleriyle, küçük egzersiz hareketleri, sonra küçük dumbbell'larla antrenman hareketleriyle, işte diz eklem rahatsızlığı varsa küçük squatlarla birlikte minimal vücut ağırlığında tabii ki çalışabiliyor.
Tabii. Katılıyorum. Hı hı.
Bugün 50 yaşında bile gelebilir.
Çalışılabiliyor. İstediği yaşta başlanabilir.
Yani kesinlikle.
Hiçbir şey için geç değil. Çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle.
İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir sohbetti.
İyi ki çok teşekkür ediyorum.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.